Kim alacak abi?
Bilmiyorum.
Çok karışık ya.
Hayır abi Allah.
Çok karışık. Deş atmayı unutmayın. İyi deş atın. Altuğ sen mi alacaksın? Altuğ alıyor musun?
Abdü kazandı.
Bir tane kutu gördüm orada.
Evet, ben aldım be. Ben ben.
Atla.
Yaptı.
Abi ortadan git. Abi ortadan git. Şansın yok başka. Şansın hiç yok yani. Galiba bilmiyorum nerede çıkacak. Orta çıktı ama sağdaki ortadakini alıyordu ya. Sağdan giden kişi ortayı alıyordu. Yapacak bir şey yok kardeşim. Eline sağlık. Batuhan güzel oynadı.
Kim aldı? Abi Lofty'nin şansı yok.
Kim git düştü?
Lofty karşıda.
Altuğ düştü mü? Abi kim alabilir bilmiyorum.
Yok yok, en sonda dur.
Alabilir belki de Lofty. Kim alacak
Aldı mı?
Hepsi kaybetti.
hiç belli değil.
Hiç kimse alamadı.
Çok iyi oynadın.
Hiç kimse alamadı.
Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok önemli bir V S'miz var. T R ekibiyle V S atıyoruz. Türkiye'nin en iyi ekibi bu arkadaşlar. Ben takıma güvendiğim için V S'lere kesinlikle hayır demiyorum. T R ekibiyle de V S'mizi atacağız. Yensek de yenilsek de bizim için bu bir gururdur arkadaşlar. Ee, İnşallah biz alırız. Hadi şimdi videoya geçelim.
Önde giden
Hadi bakalım T R'nin ilk V S finalinde çok önemli bir final bu bizim için. Bakalım takımımıza güveniyoruz ama T R ekibi de gerçekten zorlu bir rakip. İnşallah biz alacağız. Hadi kardeşim bastır.
Koray en önde.
First beş K var.
First arkasında.
En önde kim var? S C P denk gelmiş bir tane. Koray var en önde. Eğer Koray yanlış yoldan giderse First'ün ve Lofty'nin e, alması.
Hadi First.
Aynen Lofty alabilir ya da First beş K. Şu an Koray biraz önde. Berke de geldi. Lofty gitti.
Abi, aha Berke
Aha.
Koray düştü. Çok iyi abi.
Aha aldık
sağdan
Koray düştü.
herhalde.
Abi, Berke sen sağ ben sol.
Bir sağ bir orta gitsin. Bir sağ bir ortaya da sol da olabilir. Çok iyi kardeşim. Hadi.
aldı.
Sağ çıktı.
Berke aldı.
Berke mi aldı?
Aldık be.
Helal sana Berke be. bir sıfır T R ya. T R bir sıfır abi.
Adam.
Çok iyisiniz. Tebrikler kardeşim. Çok iyi be.
Ben geçemedim abi ya. Random geçti benim yüzümden.
beş K geçemedin mi? Nasıl geçemedin ya? Kaç? dört kişi miyiz biz?
Dört kişi dört.
dörde üç mü onlar?
Dörde iki. Abi hızlı başlasın bir daha.
Onlar...
Randomlar geçiyor ya.
Tamam, yeni oda kuracağım o zaman bir dahaki tur. Öyle mi yapalım yoksa? Hadi bakalım, ikinci turda Petek finalindeyiz.
Yok abi yeni oda kırmadım.
T R ekibiyle bir sıfır öndeyiz şu an için. Bizim için büyük bir şans bu. İnşallah iki sıfır yapacağız.
Biriniz aşağı insin bence. Direkt aşağı insin biriniz.
Ben indim aşağı.
Berke direkt aşağı in tamam.
Batuhan var, Altuğ var, Berke var. Yeni transferimiz J T G Lofty var arkadaşlar. Yeni transfer bize geliyor. <laughs> Önceden T R ekibindeymiş Lofty de. Takımımıza katılmak istedi. Ben de tabii ki de aldım onu. Türkiye sıralamasında Taç'ta on birinci sırada, bayağı iyi oynuyor çocuk. Ben de tabii ki de takımıma seve seve aldım. İnşallah bize bugün bir tane win getirir en azından. Hadi bakalım.
Ya var ya oğlum şaka gibi ya.
En altı, en altı kazıyorlar abi bak. En altı kazıyor, randomlar kazıyor. Bence aşağıda kazıyorlar.
Yo. Bir tane şey T R'den birisi kazıyor.
Yani ha gerçi bir üstte de bir yer varmış da.
Hayır
Abi ikiye iki.
Beyaz ayı
hayır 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 ya.
Abi tek Batuhan kaldı.
var. Kim düştü?
Batuhan çok dikkatli ol.
Görmedim.
Tek Batuhan kaldı
Batuhan.
Dikkatli bir
abicim.
Batuhan en, yine şansı bomboş.
şekilde aşağı inmen lazım Batuhan.
Batuhan.
Batuhan çok yavaş hareket et.
Batuhan'ın kazanması. Kazandı Batuhan. Rahat kazanır.
Çok yavaş.
Rahat kazanır mısın?
Hızlı gidiyorum bak. Yavaş git.
Batuhan beş
Aşağıda.
Kazandı.
Yavaş git.
saniye daha
Aa,
Kazandı.
kazanabilirsin.
Kazandı abi.
dur yavaş dur, sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Kazandı.
Kazandı. Kazandı.
Helal be.
Sakin ol. Sakin ol.
Kazandı.
Yes be.
Helal be Batuhan. Abi çok iyisin lan.
Tamam ya.
Harbiden çok iyisin. Oraya nasıl tek başına durabildin sen? iki sıfır yaptı be.
Ben de dururdum da abi. İkimiz oradaydık.
J T G iki sıfır yaptı.
Ben düştüm ya. Göremedim.
Helal size. Oğlum en iyi adam niye atlıyor lan?
Kimse mi geçemedi? Kim geçemedi?
Başka biri atlasa ya.
Abi ben niye atlıyorum ya?
Abi üç kişi geçtik. beşe üç ya. Biraz sıkıntılı. İnşallah alırsınız abi. Yani atla biri dedim, dene dedim de bari en iyisi de atlamasın yani.
Yok abi alamazlar.
Yeni harita.
Aynen sen sen atladın.
Kim geçti?
Soldan gidin.
Ee, bizdekiler kim?
Ben bloktan düştüm abi.
Altuğ ile Batuhan abi size güveniyorum. Hadi bakalım kardeşim. Altuğ ve Batuhan kaldı.
Abi bunlar gider ya.
beşe beşe iki mi altıya iki mi bilmiyorum yani.
Batuhan belki alır da.
Evet biraz geri kaldılar.
Zor.
Galiba bizim işin çok zor bu tur. Abi bir kişi daha var lan.
Helal Batuhan. Batuhan gidiyor abi.
Meto, Altuğ, Batuhan. üç kişi var. Batuhan gidiyor mu Batuhan?
Abi Batuhan vallahi birinci. Ya Batuhan yapma ya.
Batuhan gidiyor lan hem de. Aa ne oldu lan, Batuhan kayboldu.
Bye bye.
Batuhan ne yaptın Batuhan?
Gitti.
Slayer gidiyor, en önde Slayer var. Hata yapmazsa alacak büyük ihtimalle. Koray da arkasında var. Batuhan nereye gitti ben onu hiç anlamadım. Batuhan nereye gittiğini bilmiyorum abi.
Gitti be.
Batuhan ne yapıyor burada ya?
Size bir şey diyeyim, Batuhan çok rahat alırlar.
Aynen Batuhan hata yaptı da alır.
Maalesef iki bir oldu arkadaşlar.
Rahat alırlar abi.
T R ekibi aldı. Slayer aldı. Batuhan çok iyi gidiyordu aslında. Batuhan çok iyi gidiyordun. Alabilirdin aslında. Nasıl, nasıl bir hata yaptın orada?
Rahat alırlar. beş attı ya.
Abi bizden
Arkadan
Dörde dört herhalde.
az kişi geçti sanırım.
takılı kaldım.
dörde dört mü? Çok iyi. Fena değil. Fena değil.
Aa, dörde dört.
Olsun. Berke geçemedi ama sorun değil abi. dörde dört. Çok iyiyiz. Rahat olun.
Hiç kötü değil.
Finalde aa, abi çok iyi.
Bak.
Bu haritalar bize yarıyor bence.
Aha,
Tamam üstte kalsın. Herkes üstte kalsın.
Yani üstte kalıp yavaş gitmeye çalışın.
Ortada.
En son aşağıya dikkat edin abi. Bir anda aşağıya düşebiliyorsunuz çünkü.
bir dakika.
Kazıyorlar aşağıyı. Bunlar bir tık değişik oynuyor burada. Hızlı falan oynuyorlar.
Ya düştü ya.
Gamer acele etme. Acele etme kardeşim. Yavaş yavaş git. Yavaş yavaş. Şu an en üstteler. Onlar şimdi düşecekler yavaş yavaş.
Dış tarafları atlamaya çalışıyorum. Ben ortadan başladım.
First beş K sana güveniyoruz. Hadi artık senden bir win bekliyoruz kardeşim. iki bir T R ekibi ile devam ediyoruz. Bakalım bu turda kim alacak? İnşallah biz alırız da üç bir yaparız. T R ekibini yenersek bence bayağı bir takımımız güçlüdür diyebiliriz. Çünkü T R ekibi çok iyi abi. Bizi zorlayacak yani.
Ama kazanırsak bu turu bayağı iyi olacak.
Bunlardan
üç bir. Hadi bakalım, inşallah size güveniyorum kardeşim. dört versus dört atıyoruz. Şu an A birisi elendi. Kimden elenmiş birisi? Ee, elenen kişi kim? Bizden mi acaba? Hayır, bizden değil.
Abi
Onlardan. Doğru mu?
Evet abi.
üç kişi var onlarda abi.
abi
Rahat olun. Rahat olun. Kimin avantajı var?
Abi kim alacak?
Kim alacak abi?
Bilmiyorum.
Çok karışık ya.
Bizimki. Hayır abi alak.
ben gittim.
Çok karışık. Deş atmayı unutmayın. İyi deş atın. Altuğ sen mi alacaksın?
Attım.
Altuğ alıyor musun?
Attı kazandı.
Bir tane kutu gördüm
Evet.
Ben aldım ya ben ben.
orada.
Attı.
Aslansın lan Kral Altuğ üç bir yaptı
Abi.
İşte bu.
ve Türkiye'ye karşı, T R'ye karşı üç bir yaptı.
Bir bir şey bak.
Çok iyisin abi.
Güzel abi.
Çok iyisin. Bir tane kutu seni kurtardı ya, bir kutu.
Helal abi.
Bir gitti.
Bak böyle durumlarda taktik yapın. Hepimiz bizim adam geçecekse eğer en iyisine yol verin, okey mi? Çok mantıklı bir hareket olur yani o.
Yine dört v dört.
Dört.
dört v dört gene.
Hı.
Yani eğer random girmeyecekse, hepiniz bizim adamsa.
Hayır.
Evet, dördüncü turdayız.
Yine bu
Abi burada kural yok değil mi?
güzel yerde başladık.
Hani port sadece ortadan gidiyorduk ya.
Güzel yerde.
Kural yok.
Hayır hayır, öyle bir kural koymadık, hayır. Durum üç bir, T R ekibini yeniyoruz.
Ya abi baka
Gamer ne yaptın Gamer? Hata yaptı Gamer. Batuhan en önde, Berke de
Abi hata değil abi.
Abi blok attı ya.
önünde.
ya
Blok attı.
Tamam abi, oynayın oynayın oynayın.
Abi hata değil blok.
Oyna Batuhan.
baka
Güzel hareketler yapıyor Batuhan. S X ile Slayer önde ama Batuhan'ın bilmiyorum şansı ne kadar olabilir.
Ben blok yedim abi. Ben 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 bir oyunu.
Bilmiyorum. Başka gelen yok mu? First neredesin ya?
Abi ben arkalarından geliyorum.
Ben işte önde gidiyordum abi. En önde gidiyordum.
Batuhan kardeşim nereden giderlerse tam tersine git. Belki bir ihtimal şansın finalde olur.
Abi ikisi de abi ikisi de farklı yönlerden gider.
Başka da pek bir şansın olmayacak. Dur izleyeceğiz. Abi ortadan git.
Ben en önde gidiyordum abi.
Abi ortadan git. Şansın yok başka. Şansın hiç yok yani.
O
Galiba bilmiyorum nerede çıkacak. Orta çıktı ama sağdaki ortadakini alıyordu ya. Sağdan giden kişi ortayı alıyordu. Yapacak bir şey yok kardeşim. Eline sağlık. Batuhan güzel oynadı.
üç iki.
Kimi aldı?
S X aldı abi.
Sekiz.
üç iki oldu.
Üç gel.
Sıkıntı yok.
Kaç kaç?
üç iki durum şu an.
üç iki.
Bence güzel gidiyoruz.
Meto bunu
Durum üç iki. Yeni harita abi, size güveniyorum. Hadi. Yapabilirsiniz.
Slayer burayı çok iyi oynuyor.
hadi ben Berke'ye güveniyorum.
Ne kadar yokum ki.
dört versus dört.
<laughs> Yok musun?
Yeni haritadayız. Durum üç iki.
O zaman First'ta Batuhan'a güven.
Bu turu alırsak biraz daha rahatlayacağız. Altuğ sola gidiyor.
Olur lan. Ya umurumda bile.
Slayer'le V X LOL gidiyor bakalım bizimkilerden.
Uğraşıyorum.
Batuhan'la.
Slayer çok önde ya.
Tabii first gitti.
Hadi kardeşim hadi.
Slayer kazandı gibi gözüküyor.
O Slayer çok iyi oynuyor burada.
Eyvah, Slayer yine önde. Az önce de Slayer burada kazanmıştı ya.
Şu Lofty geçemezse abi kay- kaybetti gibi
Bir hata yaparsa inşallah. Lofty'nin bir şansı
Slayer aldı
ya.
olabilir belki.
abi aldı aldı. Evet.
Slayer aldı. Bug'ı da yapar şimdi.
Lofty'nin bir şansı olabilir mi acaba? Ya bu yeni harita bize pek yaramadı galiba.
Gezdi. Aa yapamadım.
Hadi kardeşim, ah be, çarpılmasa belki orada yine alacaktı ya bir şekilde.
Hadi. Bir aga be orada vurmasaydı belki geçerdi.
Alamadı ve durum üç üç oldu.
Player.
Slayer geçti.
Slayer iyi oynuyor burada.
Ah be abi, Lofty orada çarpılmasa var ya belki bir ihtimal şey yapacak yani.
Evet abi.
Geçme ihtimali olurdu.
bir, iki, üç, dört, beş mi?
beş kişi.
beşe iki mi?
beşe iki abi. beşe iki.
Çok iyisiniz lan. Helal lan size, beşe iki. Bu tur bizde abi, çok rahat olun. Ne gelirse gelsin. beşe iki bak, çok büyük avantaj. Oo çok iyi.
Yine aynı drop geldi.
Yani birazcık aynı harita gel mesela Love gelebilir ya da
Abi fark ettiniz turnuvalarda hep bunu veriyor.
Aqua gel. Evet ya, turnuvalarda hep lazerle bu T T'yi çok veriyor ya.
Ben en aşağı düşüyorum. En aşağıya.
Evet. Tamam bir aynen first sen düş.
En aşağıdayım.
Yani birisi kendini feda edip gidip aşağıya kazabilir yani.
Sen düş.
Şey yapın şey yapın. İki kişi iki kişi iki kişi herkes bir, bir iki kişi e, iki kişi
Abi bütün her yeri kazıyorum. Sakın aşağı düşmeyin ha. Ben her yeri kazacağım.
e, T,
Abi aşağıya kazsın biri, diğerleri yukarıda durmaya çalışsın yani. Aşağıya düşmeye çalışma.
T R'den iki kişi mi var T R'den?
İki kişi evet, ikiye beş.
O zaman abi iki kişi abi her abi iki kişi
dört mü beş mi? Aa bir de V Z D Felix var lan, bu V Z D iyi olabilir bak.
ha, abi V Z D gerçekse bayağı iyi.
İnşallah İnşallah şeydir, sahtedir. Arkadaşlar orta boş bakın, aşağı düşenler dikkat edin.
Abi
Sadece kenarlara odaklanın. Ortaya biri geçebilir.
abi şey
Lofty ortaya geçebilirsin kardeşim. Oraya geçebilme şansı var mı acaba?
abi abi şey yapabilirler.
Ha tamam, iki kişi geçti.
Abi bence kovalayın peşlerini. İki kişi.
Hayır abi yavaş yavaş. Lofty yavaş yavaş kardeşim. Aa Slayer geldi buraya. Oğlum kim alacak acaba? Çok heyecanlı. Bak karşıda.
Abi ben aldım, ben aldım, ben aldım.
Oğlum kim var karşıda? Sen misin?
Ben aldım.
First. Çok rahatsın.
Abi
Çok rahatsın.
Abi.
Helal lan sana. Güzel yer seçmişsin abi. Herkes bir tarafta toplandı ve first dört üç tekrar öne geçti abi Ş T G.
Evet.
Helal lan sana. Çok iyisin. Çok iyi bu abi.
Bot çok akıllı oynadı ya. Başta zaten botlar blok attı.
Pervaneye mi çarptın?
En arkadan geldim.
Abi
Geçecek.
ikiye
oldu.
Abi o pervane abi o pervane nasıl
ne yaptın? ikiye altı mı?
Aynen.
çarptı bana?
Abi ben anlamadım. Geçtikten sonra çarptı ya. Yine mi Money?
Aynen abi na- nasıl oldu?
Honey drop ya. Bu ne abi? Sürekli aynı
hiç alamayacağız
Üste kalın, üste kalın.
şeyi veriyor.
gibi geliyor.
İkiniz de üstte kalın kim kaldıysa.
Abi siz hiçbir şey yapmayın. Çok yavaş oynayın mümkün mertebe.
Oo,
Yani altıya iki ya.
çok zor abi.
Bu tur biraz zorlanacağız. Onlar hızlı oynayacaktır. Siz yavaş yavaş oynayın. Çok ayrı takılın, tamam mı? Böyle kalabalığa girmeyin fazla.
Artı ne yaptı ne yaptı? Kır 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 boş ver.
Kapıyı
Ya da bak.
Lofty bu tur senden bekliyorum kardeşim. Dikkatli ol, odaklan abi. Yavaş oyna.
Mantıklı abi.
En aşağı indiğinizde çok az yer bulun. Herkesin gittiği yere gitmeyin.
Aynen abi. Nerede kalabalık kaçın hemen oradan. Aynen Lofty. Güzel oynuyorsun abi. Güzel, sıkıntı yok. Son tur. Son tur bak.
Lofty hayır, bur olmaz. Bur olmaz kardeşim. Geç karşıya, geç karşıya.
Ha, karşıya geç, karşıya karşıya.
Geç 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 geç.
Lan hayır ya.
Kim git düştü?
Tamam, Lofty'nin şansı var.
Altuğ düştün mü?
Lofty paraşüt at.
Abi kim alabilir bilmiyorum, alabilir belki de Lofty.
Lofty en sonda zıpla.
Kim alacak
İşte hepsi kaybetti.
Aldı mı?
hiç belli değil. Çok iyi oynadın.
Hiç kimse alamadı. Hiç kimse alamadı. Hiç kimse alamadı.
Abi kazanan yok, kazanan yok,
Alamadı.
Aynı anda mı?
kazanan yok.
Abi şaka gibi ya.
Adamsın Lofty.
Ee, yes.
Adamsın.
Çok iyi. Abi en azından vermedin bak.
Helal be.
altı iki idik. Vermedin en azından. Çok iyi abi.
Geçemedim.
Aynı anda geçtik abi, beni saymadı.
Ya belki senin mi? Oha iki kişi mi? Oğlum adamlar altı kişi mi geçti?
Aynı anda geçtik valla. Onlar onlar öndeydi. Çok öndeydi.
Aa.
Bu abi şans haritası ki bu.
Biraz şans. Ya yine mi Honey Drop? Abi bu ne ya?
Abi
Oyun başka harita vermiyor finalde.
ya abi ya.
Yine aynı altı.
Yarı finalde de o bak bulmaca haritasını vermesi çok iyi olacak. Hepimiz geçeceğiz bence. Ama o şans işte abi.
Aynen abi şu köprü olayı, yol olayı sıkıntı ya. Batuhan'la Lofty.
Abi o o sıkıntı. Yine bu map iyi.
Yeni transfer Lofty. Güveniyorum abi size, yapacak bir şeyim yok yani. Yine aynı az önceki gibi yavaş takılın abi. Yavaş yavaş gidin. Kenarları almaya çalışın abi. Ortalarda çok durmayın. Aynen. Şeyin yeri güzel. Batuhan'ın yeri güzel. Lofty'nin yeri çok iyi.
Lofty gidecek.
Kardeşim geçebiliyorsan geç ortalara bir yere geç.
Lofty gidecek abi.
Geçebiliyorsan ortalara bir yere geç.
Batuhan ne yaptı?
Kim gitti? Batuhan düştü mü?
Ghost aldı.
Alamadık.
Yok abi ya, gittik. Biz gittik bu el. Maalesef bu tur alamadık. Beraberlik geldi. Tekrar dört dört.
Yok be.
T R bize yetişiyor. Biz öne geçiyoruz. T R yetişiyor abi. Çok çekişmeli.
Abi,
Durum dört dört. Yani son iki sayı.
abi bak
Acaba kim ne yapacak bilmiyorum hiç. Bayağı
Tamam kesin bulma.
abi bu maç, bu maç bizim bu maç bizim.
beşe üç abi. Bu bizim için büyük bir avantaj. Oo bomba geldi. Yani bu da parkur haritası değil ama yani üstünlük bizde.
Tamam.
Birazcık şey yapın. Mesela dağılın. Çok beraber yan yana durmayın.
Çok ya- yakın.
Blok atmaya çalışalım bence.
Yani sonda iteleyebilirsiniz. Yani tokat yumruk yok da.
Üç, kişi, üç kişi T R'nin peşinde dolaşsın.
Aynen.
İkide bir onu
Alpi orada durma, iterle.
Yani yani
Alpi gel buraya.
düşürmeye çalışsın.
hepiniz değil bak.
Buraya gel.
Altu sen karışma mesela. Batuhan da çok karışmasın. Ayrı takılın. Diğerleri böyle köşelerden ittirebiliyorsa ittirsin.
Diğer
<laughs> Bak bak bu yabancı tutuyor.
evet bloklamaya çalışın. Ay çıkıp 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 patlayacak.
Onlar da yapıyor sanki. Tamam abi artık blok olayı zordur yani.
Bir, bir kişi gitti. O da
Ha S X'e çok güzel vurdu.
Bye, have a good time.
Çok iyi abi.
son sıraya da gitti.
S X'e gitti.
Sadece, sadece LOL kaldı.
Bir kişi mi kaldı?
Evet sadece LOL kaldı.
LOL kaldı abi.
Hep ben bence hepiniz ittirin.
Çok iyisiniz.
Üçünüz bir iki kişi ayrı.
Hayır hayır hayır. Çok... Ya First ne yapıyorsun abi? Durduk yere kendini niye atıyorsun aşağıya? Abi büyük ihtimalle bizde olması lazım artık.
İttirin, ittirin, ittirin.
Dikkat edin.
İttir ittir.
İttir onu.
İttir LOL.
LOL ittir kardeşim. Kendini çok riske atma ama ittirebiliyorsan ittir.
Lofty.
Lofty ittir.
Bom,
Lofty ittir.
Ya da bekleyin ya, bekleyin.
bomba.
Oğlum geçmeyin oraya. Hayır yanlış yapıyorsunuz. Ayrı durun. Ayrı durun abi.
Hadi almamız lazım abi. Bu turu almamız lazım.
Abdü'nün yeri çok iyi.
Bomba gelecek. Hayır. Batuhan.
Oy, Batuhan. Ah, o bomba pat.
Alptuğ sen burada kal abi.
O Batuhan. Ah tamam kazandı.
Allah, Alptuğ mu aldı?
Abdü kazandı. Abdü kazandı.
Helal sana. beş dört. Çok iyisin Alptuğ.
Alp, Alptuğ ikinci win'i aldı.
Abi sen orada abi.
Abi bak işte ayrı yerlerde durmanın önemi budur yani. Bomba direkt bir tarafa sa sabit.
Alptuğ ikinci win'i aldı. Helal olsun.
Aynen lan Alptuğ.
O harbiden ikinci bini aldım lan ben.
İnşallah sıkıntı olmaz çok. Allah.
Love.
Abi
Ya
First var mı burada?
bloklama çok yemeyin.
First kaldı mı?
Elinizden geleni yapın abi. Lofty iyi misin burada?
First nasıl kalmadı ya?
First burada burada.
abi, abi kaybettik
Ha, First var. First var abi. First.
First ve Lofty'ye
gibi ya.
Alırsa First alır.
sakin ol abi. Hayır hayır hayır, bitecek abi. Bu en son. Lofty ne yaptın Lofty?
Abi alırsa First alır.
Lofty geçemedi.
First.
Bir tek First'e güveniyorum abi.
Abi şu an en önde tehlike var.
Alptuğ da yapıyor bir şeyler. Alptuğ yapıyor abi. Alptuğ her yerden geliyor.
Tamam. Ah sekiz düştü.
Helal, First önde abi.
First, first şu an en önde.
Helal lan sana.
Helal olsun first.
First önde abi.
Hadi gidiyor.
Abi.
Onlar düştü. First hata yapmasa çok rahat alacak. Dikkat et kardeşim.
Hadi.
Slayer da geliyor.
Slayer var arkasında.
Helal.
First gidiyor. First hata yapmasa bu iş bitecek abi. altı dört biterse bizim için çok efsane bir win olacak.
Hadi ya.
Gerçekten çok efsane.
First düştü.
Evet. Çok iyi.
Helal olsun be. T R'yi de yenmedik demeyiz be.
Aslansın kardeşim be. altı dört yaptı J T G. J T G'nin gücü bu abi işte.
T R'yi yenmedik demeyiz be.
Helal lan size. altı dört yendik abi. Türkiye'nin en güçlü takımını yendik ya.
T R'yi de yenmedik demeyiz.
Bizim için bu büyük bir gurur abi. R M X ile aynı skor altı dört. Bu altı dört bize bilmiyorum bir umut mu diyelim, ne diyelim. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. T R ekibini yendik. Bu bizim için büyük bir başarı, büyük bir gurur. J T G Team gerçekten adını duyuracak bence. Bundan sonra global V S'lere de katılmaya çalışacağız. Elimizden geldiğince takımımızı daha da güçlendirip daha da adımızı duyurmaya çalışacağız arkadaşlar. T R ekibine de başarılar diliyorum buradan. Tabii ki de T R ekibinin altı kişi de en iyisi değildi. Yedek kadrosu da vardı arkadaşlar. Buradan da onlara tekrardan teşekkür ediyorum ve ellerine sağlık diyorum. Başarılar diliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.